App Store'daki binlerce ücretli uygulamaların arasından bu hafta listemize girenleri derledik. İşte karşınızda Top beş.
Resimlerinizde düzenlemeler yaparak eğlenceli ve mükemmel görünen resimler elde edebileceğiniz Retrica Pro haftaya beş numaradan giriyor. Fotoğraflarınız üzerinde düzenlemeler yapabilmeniz için gerekli onlarca aracı barındıran geniş kapsamlı fotoğraf editörü Afterlight haftanın dördüncüsü. Haftanın üçüncüsü, çektiğiniz fotoğrafları kolayca düzenleyerek profesyonel bir dokunuş elde edebileceğiniz Facetune. Bu haftanın zirve ortağı, duvarlarla hayal dünyanızdaki yeri yapmanıza olanak sunan Minecraft Pocket Edition. Haftanın birincisi, sevimli solucanları çarpıştırarak hayatta kalan ve galip gelen taraf olmaya çalıştığınız efsane klasiklerden Worms üç.